Bir tık daha, bir tık daha demli olabilir.
Peki şu çay servisini hızlıca halledelim. Mantı yorumuna geçmek istiyorum. Siz de buyurun yiyebilirsiniz çay gelene kadar. Bir mantıyı bitirelim öncelikle sizden ricam, buyurun. Evet Sevda Hanım, siz mantıdan yediniz. Nasıl buldunuz mantının tadını?
Beğenmedim.
Beğenmediniz.
<laughs> Oo
Hayır.
Neden beğen?
Sevda.
Aa, ben şok, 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 flash.
Aa şey beğenmedi.
Yoğurdu kurumuş. Bir de tereyağını biraz fazla kaçırmışsın.
Bekledi çekti. Bak çok bekledi. Soğuk, mantı sıcak yenen bir şey. Şu anda da beklediği için de yoğurdunu da çekti yani.
Peki mantının inceliği, tuzu, hamuru, yani mantı mantı olmuş mu?
Mantı mantı olmuş da beğenmedim yani.
Beğenmediniz.
Ben beğenmedim, yiyeceğim yani.
Peki saygı duyuyorum.
Bensem de tabağı bitireceğim yani.
Belki soğuk diye dediğim gibi beğenmemiş olabilirsin.
Her geldim.
Peki afiyet olsun. Yok o konuda
Hep
Afiyet olsun, ye
sıkıntımız yok.
ha.
Tekrar alıp da yiyebilirsiniz.
tabii ki.
Tamam.
Sıkıntı da değil.
Hepiniz sizinkini de yiyeceğim. Sizinkini de beğenirsem de
Ay afiyet olsun tabii ki.
Afiyet olsun canım, ye.
beğenmesem de
Ben,
Biz de
ben
Peki.
biz memnun oluruz.
aynı şekilde.
puanımı ona göre vereceğim.
Tabii ki. Derya Hanım.
Yani.
Ben mantıyı beğendim. Ee, yoğurdu evet kurumuş ama beklediğinden dolayı aynen.
Ama beklediğinden.
Ee, tereyağı da aynı şekilde beklediğinden dolayı donmuş olabilir.
Evet. Evet dondu yani.
Ama lezzetini beğen, biraz tuzsuz da.
Evet.
Hmm.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Demek tek bende tuz sıkıntısı yok. <laughs>
<laughs> Sinemciğim sen nasıl buldun?
Yani ben beğenmedim. İçinde yoğun bir yağ kokusu geldi bana. Tereyağdan olmuş olabilir, bilemiyorum. Hamuru çok kalın geldi. Yani bir de pişmemiş gibi geldi bana.
Aa pişti.
Hmm, biraz çiğ mi geldi size?
Bilmiyorum. Belki bana o şekilde geldi.
Melek Hanımcığım mantıyı nasıl buldunuz?
Bir şey yedim ama yoğurt parçası mıydı, sarımsak mıydı? Sarımsak kattınız mı? Bir büyük e, baş sarımsak yuttum gibi geldi bana.
Büyük.
E, yalnız on sarımsakla yoğurdun tadından başka bir şey alamadım. Hamur böyle kıvamlı, böyle şey bir şeydi, böyle ılıkımsı, böyle nasıl desem ifadesi bile yok.
Ilıkımsı.
Böyle hani şey yumuşak, ifadesi bile yok.
İfadesi bile yok ya, o yüzden ılıkımsı.
Ben şu anda onu ifade bile edemiyorum.
Yani mantı hamuru böyle suda haşlandığında...
İçinde kıyması var.
Ve e, şey,
Mantısı gayet tane tane duruyor. Çıkarttınız, şu an ben kendim görüyorum. Güzel bir şekilde açtınız.
boş boş bir kıyma zaten.
Boş bir kıyma.
Evet.
Baharatı da var içerisinde, soğanı da var içerisinde.
Ne kattınız içerisine?
Ee, kuru soğan var, karabiberi var.
Hı hı.
Ee, şey, toz biber koyduk mu içine? Koyduk.
Hı.
O kadar.
Peki iki saatin içinde menüden zaman ayırıp mantı açması, bunu sofraya getirmesi sizin için ayrı bir hamaratlık değil mi?
Bence değil. Çünkü menüsü çok basit.
Basit.
Evet.
Aa, keş ya Melek Hanım.
Sadece lor peyniri almışsın. Böyle elinde ovalamışsın.
Melek Hanım sadece bugün sadece siz konuşuyorsunuz var ya.
Tamam ben susayım, buyurun konuşun.
Ee, Melek Hanım gününü geçirdi.
Sadece siz konuşuyorsunuz.
Derya Hanım'a sorar mısınız?
İşte o zaman.
Derya Hanım için hamaratlık mıymış, değil miymiş?
Bence hamaratlık.
Hamaratlık mı diyorsun?
Kadın yapmış,
Teşekkür ederim.
Sen herhalde
yetiştirmiş yani. Şimdi
Evet.
Ama ekstra puan, ekstra süreyle yetiştirmiş bunu.
kalkıp da burada adil davranmam.
Ekstra mı?
Hayır. İki
Hayır.
Ekstra mı?
saatin içinde.
Kimseye ekstradan süre verilmiyor burada.
Ha, bunları bitirdi. Çünkü ben baktığımda ben şunu bak
Bakın şunu ben tekrar bir ifade edeyim Melek Hanımcığım. İki saatin içerisinde şunu söyleyeyim size.
Siz dinlemediniz galiba.
Bir buçuk saatte yemekleri ağam şaham pişirdi. Yarım saati kaldı. O yarım saatte de kalktı mantıyı yoğurdu.
Evet.
Ve siz dinlemediniz galiba ki ben orada, çok özür dilerim.
Çayımı da yaptım Melek Hanım. Bakın çay içiyorsunuz, ikinciyi de verdim.
Ben orada yorum yaptım ki bu ekstradan yapıldıysa eğer, hani menüye girmediği için bunu
Evet, sordunuz.
Süre dışında değil.
puanlandırmayacağım dedim. Kadir Bey açıklama yaptı.
Sürenin içinde ekstradan yapılan şeyler değerlendirilecektir diye. Lütfen iyi dinleyin.
Ben e, gerçekten Derya Hanım bir daha sormak istiyorum size. Suna Hanım'ın avukatı mısınız?
Yo, hayır, öyle mi geliyor?
Öyle geliyor bana.
Hayır.
Bakın şurada bir rende var, doğru mudur?
Ben haklıyım.
Hazır hop dolaptan alınmış, çırpılmış, içine iki tane sarımsak rendelenmiş bir...
Ben burada lezzete puan veriyorum.
Neyinden bahsediyoruz şunun?
Kimseye avukatlık yapmıyorum.
Ben kısır köftesi yoğurdum elimle. Kısır yaptım demiyorum.
Kerevizin içinde sarımsak yok.
Beğenmiştim. Elinize sağlık.
Gerçekten kısır yaptım demiyorum. Kısır köftesi yoğurdum ve gördünüz değil mi?
Elinize sağlık.
Geçen süreyi. Ve ben iki sefer hamur yoğurdum.
Yorumumu yaptım.
Ya desenize siz bize, ben menümü de bitirdim, çayımı da demledim, kurabiyemi de yaptım.
İki sefer.
Bunları söylesenize.
Evet ben e, kafam e, iki kere, yani bir hamuru bile iki kere açtığım için üzüntüden
E tamam, ay dün konuşuyorduk Kadir Bey ya.
Melek Hanım, güzel yaptığınız şeyleri zaten beğendiğimi
e, demek ki
Bey aynen öyle.
söyledim.
Peki patlıcan salatasına geçelim mi?
O yüzden üç puan aldı zaten.
Buyurun patlıcan salatasının tadına bakalım.
Bakalım.
Evet Derya Hanımcığım, nasıl buldunuz patlıcan salatasını?
Bunu beğenmedim.
Niye?
Niye beğenmedim? Hani böyle hazır marketlerden alırız ya, açarız. Aynı onların tadı gibi geldi.
Kornişon şey hazır.
Patlıcanlı her şeye bayılırım.
Evet.
Öyle söyleyeyim size. Hatta menüyü duyunca sevindim ama bu daha çok akşam yemeğine yakışır. Onu da söyleyeyim size.
Çay saatine gitmez mi?
Çay saatine çok yakıştırdığım bir şey değil. Daha çok böyle akşam yemeklerinde, işte bir mangalın yanında vesaire, et yemeklerinin yanında.
Peki beğenmediniz galiba.
Bunu beğenmedim. Elinize sağlık.
Peki Sevda Hanım.
Ben beğendim.
Diyecek bir şey yok.
Köz kokusu geliyor. Tuzsuz olmuş ama.
Evet.
Kadir, e,
Sinem Hanım.
Elinize sağlık.
Tabii buyurun.
Kadir Bey lafınızı kestim de e, puana bu çay geçmiyor değil mi?
Estağfurullah.
Yani yorum yapamıyoruz çaya.
Çayın nasıl mesela?
Ya
Melek Hanım yemekleri.
Neye yorum?
çayı beğenmedim hiç ama
Neyini beğenmediniz mesela?
Melek Hanım yemekleri.
ya neyini beğenmedim? Çok böyle haşlak kokuyor çay. Güzel olmamış.
Haşlak.
Evet.
Demlenmiş işte.
Yani çiğ mi kalmış çay?
Demlenmiş güzel bir çay.
Aynen. Bir ben çay yapayım da görün
Ham demek.
Sen kokulu çay mı bekliyordun?
bakayım. Hayır. Ben benim günümde çayı için dört beş bardak içeceksiniz.
Acaba evet.
Tamam canım.
Aha.
Peki Sevda Hanım çay konusu. Çayı eleştiren ilk defa yalnız yani
Ben de ilk kez görüyorum.
Ama ben çay koliği olduğum için
Ben de
anladım.
eleştirdim.
öyleyim.
Puanla alakası yok yani.
Peki ama mesela çay sürenin içinde demlendiği için e, yani o puana dahil bir şey. Çayı da yetiştirmesi önemli biliyorsunuz. Sizin için de geçerli.
Biliyorum. Aynen de.
Dün mesela çay demlenmedi diye çok eleştirdiniz o yüzden.
Evet.
Peki Sinem Hanımcığım nasıl buldunuz?
Ben de beğenmedim patlıcan salatasını. Bana da çok diri, kırmızı biberler herhalde. O yüzden diri kalmış bayağı içerisinde.
Melek Hanım.
ben patlıcanları közlediğinizi düşünüyorum. Doğru mudur?
Tabii ki.
E, çünkü zaten görüyorum burada e, siyahlık şey kalmış, yani şu şekilde görüyorum, e, tam seçilmemiş.
Tabii. Evet.
Biberleri de közlediğiniz kapya biberleri tamam.
Evet.
Daha sonrasında herhalde üzerine bir zeytinyağı.
İçinde domatesi de var közlenmiş.
Ama ben bunu blenderdan mı çektiniz diye sormak istiyorum size.
Hayır. Bunların hepsi tek tek közlendi ve bıçakla, büyük bir bıçakla kıtır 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 kesildi.
Satır mı yaptınız bunu siz? Ha, satır mı yaptınız?
Evet.
Tamam, ben bu şeklini yemedim ama benim bildiğim patlıcan közlemesi, salatası.
Robottan mı çekiliyor?
Hayır, estağfurullah, öyle demeyecektim. Daha böyle e, biraz tok bir şekilde, böyle yoğun bir şekilde.
Bu da bildiğinizin dışında bir şey zaten.
Hani bu ezme tarzı vardır.
Çok pardon, biz şu an neyi tartışıyoruz?
Ben de
Ben hala onu
Konu aldı, yürüdü
anlamadım ki ya.
anlayamadım.
gitti, dağıldı.
Allah Allah.
Yani şimdi tadını benim anlayamadım. Size böyle çok mu diri geldi? Robota mı çekmesi gerekiyordu? Neyini tartışıyoruz şu anda?
Siz konuşun, ben dinliyorum.
Tadını da beğenmedim. Çok aşırı limon geliyor.
Tamam. Yani görüntüsünün üstünde niye bu kadar?
Yani ben bir patlıcan salatası, patlıcandan çok kapya biber var içerisinde.
Peki.
Patlıcan biber közlemesi gibi.
Peki afiyet olsun. Ee, Sunacığım eline koluna sağlık. Sadece bunda olmazsa olmazı sarımsaktır.
Afiyet olsun.
Hmm.
Yani buna muhakkak sarımsak girmesi lazım.
Ha evet, onu da unuttum.
Yoksa e, Derya'nın dediği gibi konserve tadı verir. Yani köz tadı tabii ki geliyor, lezzetli ama buna sarımsak koymazsan bunun tadı çıkmaz.
Hmm. Anladım.
Evet. Eline koluna sağlık Sunacığım.
Afiyet olsun.
Şimdi bu servislerin hepsini verelim biz sana. E, kurabiyeyi de parfenin yanına alalım.
Tamam. Tamam.
O şekilde yiyelim bakalım.
Çay da alabilir miyim Suna Hanım?
Tabii ki alabilirsin.
Boşları alsın, çayları da doldurur tekrardan.
Maşallah çayı beğenmediniz ama kaçıncı bardak oldu?
E ben, ben dedim siz kulağınızdan giriyor herhalde. Bir kulağınızdan giriyor, bir kulağınızdan çıkıyor galiba.
Benim kulaklarım hep sizde. Yok, tutuyorum ben yan taraftan.
Siz Melek Hanım o taraftan verin.
Sevda Hanım da demliği bitireceğiz.
Allah Allah.
Yo içsin canım, çay bedava.
Beğensem de yapacağım, iç, yiyeceğim, beğenmesem de dedim.
Afiyet olsun.
Melek Hanım dolmuş taşmış. Niye bana bu kadar dolmuş taşmış? Hiçbir şey anlamadım. Belki hepimize dolmuştur ama yani hepimize de dolmuş olabilir.
Evet, herkesin çatalı varsa buyurun parfenin tadına bakalım. Evet Sinem Hanım, iki tatlıyı da nasıl buldunuz?
Ben beğenmedim. Bana çok aşırı limonlu geldi. Tam limonlu ama bu
Ama
Normalde yediğinizde bu kadar limonlu değil mi?
bayağı bir. Bu çok aşırı limonlu.
Hmm.
Boğazıma kadar yaktı yani.
vallahi <laughs> bilemeyeceğim artık. Limonlu parfe ve tam kıvamında olmuş.
Çok aşırı limonlu parfe bu.
Çünkü çok bir şey ama adı üstünde.
Daha önceden de yedim ama bu aşırı bir limonlu.
Kaç tane limon koydun?
Tabii ki üç tane limonun suyu var ve bir buçuk limon rendesi var kabuğunun.
Benim damak tadım bu.
Peki çıtır kurabiye nasıl olmuş?
Demek ki olabilir.
O beğendim, o çok güzel olmuş.
Beğendiniz. Derya Hanım.
Afiyet olsun.
Ben e, hiç yemedim. Yani yapmadım da, açık konuşayım.
Hı hı.
Bana böyle sanki bisküvinin arasına dondurmayı koymuşsun. Limonlu dondurma yiyormuşum gibi geldi.
Bunu güzel mi algılayayım?
Ya, limonlu tatları da çok sevmiyorum.
Çünkü dondurma yapabildiysem.
Böyle mi oluyor?
Yok şöyle söyleyeyim. Sevmiyorsunuz ama e, sevmediğiniz bir şey yemek zorunda değilsiniz tabii ki.
Yok, tattım ben.
Evet tadı
Evet. Emek vermişsiniz.
Peki daha önce hiç parfe yediniz mi?
Bir emek. Hayır, daha önce hiç parfe yemedim, yapmadım. Ee, böyle dondurma gibi mi oluyor?
O zaman şöyle söyleyeyim.
tabii
Yani bana
İlk defa
dondurma
bunu açık...
Hı, ilk defa yiyen biri olduğu
gibi oluyor.
Peki, elinize sağlık.
için bence biraz tarif et ki ne yediğini bilsin hanımefendi. Şimdi
Tabii.
Yani e, şöyle söyleyeyim.
normali böyle mi değil mi bilmiyor.
Cheesecake görüntüsünde ama olmayan, ama iki bisküvi parçalarının arasına dondurma yerleştirilmiş gibi.
Ama o dondurmayı da o zaman dondurma yerleştirilmiş gibi diyorsunuz ya. O zaman ben yaptım o dondurmayı.
E, kurabiye nasıl olmuş?
Kurabiye hiç sevmem ama bunu sevdim. Gayet güzel olmuş.
Hmm, güzel. Kurabiye sevmeyen birine kurabiye sevdirdin.
Elinize sağlık. Evet, aynen öyle.
Evet.
Bunu sevdim.
Sevda Hanım,
Ben e, bunu beğenmedim, kurabiyeyi beğendim.
parfeyi niye beğenmediniz?
Afiyet olsun.
Dondurma tadı gibi geldi bana da.
Melek Hanımcığım.
Ee, bu Uğur böceğinin yani benden size bugün hiç uğur getireceğini düşünmüyorum ben. <laughs> Tam da önüme gelmiş ama yani o şirinlik yapmışsınız ama gerçekten hiç bu
Sen birinci mi olacağım zannediyorsun kendini?
Niye Sevda Hanım?
tabağa yani bu bunu koyarak hiç şey yapmayın
Öyle gibi konuşuyor da o
E, yok
yani bence.
yüzden.
Melek Hanım ya.
Yani
Siz, siz çok itici konuşuyorsunuz.
Çok pardon. Sevda Hanım diyor ki birinci olacağınızı mı düşünüyorsunuz diyor da niye böyle bir şey?
Uğur Böcek yani, hayır o
onun için geldim buraya. Birinci olmak için hamaratlığımı öne Göstermek için geldim. Hamarat olduğumu da düşünüyorum.
Melek Hanım'dan da ümidiniz yok mu?
Mm-mm.
Birinci olmak konusunda yok.
Hayır. Ben birinci olacağım.
Peki. Melek Hanım.
O kendine odaklanmış.
Melek Hanım yorumunuzdan devam edelim biz. Parfeyi nasıl buldunuz?
Şimdi ben e, şimdi parfe hiç yemedim hayatımda.
Peki.
Yemedim, gerçekten yemediğimi söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Ne güzel.
Ama dondurma yedim. Bu açık bir şey. Dondurma yedim. Hani dondurma denildiğinde dondurma katı güzel sütle yapılan bir şeydir. Bu e, daha çok böyle buzlu bir dondurmaya <laughs> benzemiş.
E tamam, dondurma
Yani
İlk defa biri dondurmayı tarif etti.
değil zaten. Dondurmaya geldi yine.
Allah canını almasın.
Yani dondurma değil zaten.
yani yani bu dondurulmuş suyla limonun dondurulmuş e, hali buz olarak kalıp gibi kesilmiş önümüze getirilmiş. Bu yani.
Ya
Ha kaldı ki ben hayatta parfe yemedim.
pidenizi savunduğunuz kadar ben parfemi savunuyorum.
Hı hı.
Şahane bir parfe çıkarttım. Şahane bir menü çıkarttım. Bütün hepsi de he, ben
Ben şahane olduğuna inanmıyorum. Küçücük bir uğur böceğiyle parfeyi geçiştirdiniz. Bu kadar diyorum.
Tadını nasıl buldunuz? Tekrar soruyorum.
Ee, tadı böyle e, soğuk, bana çok soğuk geldi tadı.
Buzluktan çıktı zaten.
evet.
Hayır, evet, e, buzluk tatlısı olduğu için çok da basit bir tatlı olarak gördüm.
Tamam.
E, yalnız e, limon limon tadını aldım.
Beğendiniz mi, beğenmediniz mi?
E, ben beğenmedim.
Beğendiniz mi, beğenmediniz.
Ama kurabiyeyi beğendim.
Kurabiyeyi?
Harika, e, enfes olmuş.
Afiyet olsun.
Gerçekten güzel bir aroma aldım.
Peki, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ee, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Kurabiyen çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Parfen de güzel olmuş. Sadece limonu biraz fazla olmuş. Yani daha önce de yediğimde biraz daha şekerli bir
Ben limon aromasını aldım.
Belki belki şeyin azizliğine uğramışımdır.
tat.
Limonlarımız büyük olduğu için, hani üç limon olduğu için, evet.
İşte ona göre, hani ona göre ayarlasaydın, çünkü aşırı bir ekşi tat geliyor.
Belki hı hı.
Sanki hiç şeker yokmuş gibi geliyor.
Hmm.
Normalde parfede biraz daha böyle hem şeker tatlı bir ekşi gelir.
Evet.
Bunda baya baya ekşi geliyor. Ama kurabiyen çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.